Zamanı ölçebilme yeteneğinin sadece insanlara özgü olduğu düşünülebilir. Ama gerçekte hem bitkiler hem de hayvanlar zamanı ölçme mekanizmasına, yani biyolojik bir saate sahiptirler. Saymakla bitiremeyeceğimiz çeşitlilikteki bitkiler milyonlarca yıldır ne zaman ne yapmaları gerektiğini bilirler. Bunu tohumlarında saklı program sayesinde unutmadan ve yanılmadan uygulamaktadırlar. Her sonbaharda tam da gereken zamanda ağaçların yaprakları dökülür, baharla birlikte ise yapraklar yeniden çıkarlar. Tohumun toprağa atılıp büyümesinden, topraktan alınan suyun dev gibi ağaçların en uç dallarına dağıtılmasına kadar bitkilerin yaptığı her işlem mükemmel bir zamanlamayla gerçekleşmektedir. Bitkiler bazı faaliyetleri için belirli zamanları seçerler. Bunu da güneş ışığındaki değişimlere bağlı olarak yaparlar. İçlerindeki saat güneş ışığına göre kurulduğu için ritmik hareketlerini yirmi dört saat içinde tamamlarlar. Yapılan ritmik hareketler ne kadar sürerse sürsün değişmeyen bir nokta vardır. Bu hareketler her seferinde bitkinin yaşaması ve türünün devamı için hep en uygun zamanlamada gerçekleşir. Ve bu hareketlerin başarıyla tamamlanabilmesi için birçok karmaşık işlemin kusursuz bir şekilde meydana gelmesi gerekir. Örneğin bitkilerin çiçeklenmesi kendiliğinden gerçekleşen olağan bir olay değildir. Çünkü bitkiler polenlerini her zaman yaymazlar. Ayrıca birçok bitkide çiçeklenme yılın belli bir zamanında olur. Çünkü bu zamanlar bitkinin çiçeklenmesi için en uygun dönemlerdir. Bitkilerin bu zaman ayarlamalarını yapan saatleri, güneş ışığının yapraklara düşme süresini de hesaplamaktadır. Her bitkinin biyolojik saati bu süreyi bitkinin kendi yapısal özelliğine göre hesaplar ve çiçeklenme en uygun zamanda gerçekleşir.
Bu şekilde zaman ayarlaması yapan bitkilerden biri de soya fasulyesidir. Yapılan araştırmalar sonucunda bu bitkilerin ne zaman ekilirlerse ekilsinler her zaman yılın aynı zamanlarında çiçek açtıkları görülmüştür. Gelincik çiçekleri polenlerini yayma zamanlarını, polen taşıyıcıların en yoğun şekilde dolaştıkları günlere ve saatlere denk getirirler. Yine her bitki için bu günler ve saatler değişir. Ama sonuçta her bitki yaptığı zaman ayarlamasıyla en garantili biçimde polenlerinin yayılmasını sağlamış olur. Mesela gelincik çiçekleri Temmuz'la Ağustos aylarında sabah beş otuzla on saatleri arasında polenlerini yayarlar. Bu saat arıların ve diğer böceklerin de beslenmek için dışarıya çıktıkları saatlerdir. Burada bitki kendi özellikleri dışında bir de diğer canlıların özelliklerini en ince ayrıntısına kadar hesaba katmalıdır. Örneğin bitki kendini dölleyecek olan canlıların yuvalarından çıkacakları zamanı, kat edecekleri yolun süresini ve beslenme saatlerini tam olarak bilmelidir. Bu durumda akla şu soru gelecektir. Bütün bu bilgilere sahip olan ve gerekli hesaplamaları yapan, diğer bir canlının özelliklerini analiz eden ve bir bilgisayar merkezini andıran bu saat bitkinin neresindedir? Tüm bunlar kuşkusuz bitkilerin her türlü faaliyetlerinin zamanlamasını belirleyen, dolayısıyla hepsini bilgisi ve denetimi altında bulunduran üstün bir aklın ve gücün delillerini ortaya koymaktadır. Bitkilerdeki biyolojik saat konusu sayısız yaratılış mucizesinden sadece biridir. Sizin için gökten su indiren O'dur. İçecek O'ndan, ağaç O'ndandır ki hayvanlarınızı O'nda otlatmaktasınız. Onunla sizin için ekin, zeytin, hurmalıklar, üzümler ve meyvelerin her türlüsünden bitirir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir topluluk için ayetler vardır.